Selamünaleyküm arkadaşlar. Ee, arkadaşlar bugün sizinle Bravl Stars oynuyoruz. Arkadaşlar bakın Brawl Stars'ın e, hilelisi. Arkadaşlar eğer diyorsanız bunu nasıl indirilir? Arkadaşlar önce e, bu videoya e, yirmi beş like atmalısınız ve kanalımıza abone olursanız e, P U B G videoları hilesini çekeceğim ve e, P U B G, P U B G Lite'da hile nasıl kurulur ve onu çekeceğim. Arkadaşlar e, bakın dok, e, saymıyorum da doksan dokuz bin dokuz yüz on dokuz elmasımız var. E, bu ona, bu ona göre de paramız. Arkadaşlar e, Brawl Pass alamıyor, alamıyor. Arkadaşlar bir tane mega kutu açalım. E, ve ve Aa, Raven bende vardı ya. Ben şunu bir artırayım. Aa, özür dilerim arkadaşlar, yanlışlıkla yani bu Flower. Ulan bunlar bende vardı ya. Ulan nereye gitti lan benim karakterlerim? Arkadaşlar bunların hepsini ben açmıştım. Ama aa, aha, bildim arkadaşlar ne olduğunu. Arkadaşlar can e, önce Raven'le oynayalım. E, durun durun bundan değil. Arkadaşlar e, dediğim gibi eğer bu videoya yirmi beş like gelirse P U B G videolar, P U B G Lite videoları çekeceğim. E, arkadaşlar bir de Ee, bir tane kanal biliyorum e, P U B G Lite'da. Her yüz abone özel e, on adet e, winner pass veriyor. Arkadaşlar video like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ee, arkadaşlar şu kupamız. Ee, yok bu e, mücadele zaferi, bu da kupamız. Ee, biz şimdi burada oyuna başlamalıyız ama hangisinden başlayalım bilmiyorum. Arkadaşlar bakın bunda arkadaşlar e, olmuyor. Arkadaşlar dediğimiz gibi eğer bu videoya like atıp beğenirsiniz, yani dediğimiz gibi P U B G Lite hilesi yapacağım. Arkadaşlar hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Bay bay.